Hepinize merhaba arkadaşlar, Technical mister Gamer kanalına yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle Solar Smash oynayacağız. Evet arkadaşlar, uzun zamandır sesli video atmıyorum. Şimdi bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like atmayı unutmayın. Oyun videoların gelmeyini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ee, hangi oyunu istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar bu oyunu ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. Solar Smash yazıp Play Store'dan yükleyebilirsiniz. İndirdikten sonra ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi e, burada farklı farklı şekiller var. Mesela, mesela meteor, roketler. Şimdi bunları bir bir deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk başta bu kırmızı alev topuna okşar bir şey deneyelim. Evet arkadaşlar, burada e, yavaş çekimde de dünyaya bakmak oluyor yani. Evet, işte burada yavaş çekimde. Şimdi ise hızlı. Evet arkadaşlar. Şimdi meteorları deneyelim. Yani e, efektleri çok harika. Yani gerçekçi gibi çekmişler. Yavaş çekimde lap harika oluyor. Şimdi bakın. Çok harika. Şimdi kara deliki deneyelim. Bence en iyisi kara delik olmuş. Evet arkadaşlar. Ee, aşağıda gördüğünüz gibi e, yani ölmüş insanları ve yaşayan insanların sayısını belirtiyor. Şimdi e, ülkelere atsak insanlar daha çok ölüyor. Mesela mesela buraya atsak. Şimdi bunlar roket. Bunlardan daha fazla atsak. Evet, roketler de çok harika görünüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünyada yaşam olmadığı için yani tüm insanlar öldü. Şimdi arkadaşlar bu yeni geldi bu. Şimdi dünya yeniden dünya. Şimdi bu yeni geldi. Bunu deneyeceğiz. Evet, bunu böyle attığımızda patlamıyor. İki defa. Böyle. Evet, işte böyle bir patlayış gerçekleşiyor.
Tamam, şimdi burada U F O'lar da var. Uzaylılar geliyor. Şimdi siz kendiniz göreceksiniz. Evet arkadaşlar, uzaylılar böyle bir ışın atıyor. Yani. Sonra burada iki tür ışın var. Biri çok zayıf ışın atıyor. Yani çok çok. Biri ama çok güçlü atıyor. Evet, bu iyi bir fikir geldi aklıma ama videonun sonlarında yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi devasa bir ayın çarpışmasını göstereceğim. Bunu yavaş çekimde oldukça daha çok iyi görseniyor. Şimdi iyice bakın. Ayla dünya çarpışması. Yavaş çekimde çok uzun sürüyor. Ama şimdi çarpılacak. Evet. Şimdi arkadaşlar çok harika. Şimdi arkadaşlar burada farklı farklı dünyalar var. Bu ay mesela çok farklı. Ha, bu bilmiyorum bu nasıl bir gezegen oldu. Yani bunu böyle yapsak nasıl bir gezegen olduğunu ben tam bilmiyorum. Yani böyle bir içerisi bir boş bir gezegen. Yani böyle bir gezegen. Ve bu da farklı bir gezegen. Yani iki farklı gezegen koymuşlar oyuna. Şimdi çok farklı ya. Enteresan bir gezegenler. Şimdi bunun üzerinde bir e, deney yapalım. Burada ama insan sayısı çok. Bakalım kaç rokete insanlar ölecek. Evet. Yani roketler de tam istediğim yere gitmiyorlar. Yani mesela mesela bir yer seçelim. Evet, mesela bu yeri seçtik. Şimdi bu ortada bir yumru var ya. Buraya roket gönderiyorum. Tam da oraya gelmiyor. Yani gördüğünüz gibi. Sadece biri gidiyor. Ve dünyada çok az bir sayıda insan öldü. Şimdi ay çarpışması yapalım. Tamam, bunu birkaç tane göndereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi büyük bir partlayış olacak. Tam üç tane ay geliyor. Vay canına. Grafikleri çok harika. Yani çok harika, çok. Evet. Şimdi bu e, iyi bir fikir aklıma geldi. Tam da dünyanı böyle. Evet, böyle yapıyoruz. Ve gezegene dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. on tane. Evet arkadaşlar, hepsini koydum. Şimdi ise hayır ya. Tamam, on bir tane oldu. Şimdi arkadaşlar böyle bir partlayış olacak. Bir ve birini göndersek. Tamam ya. Evet. Çok harika. Şimdi farklı bir gezegenler deneyelim. Mesela mesela. Harika bir fikir aklıma geldi. Ay'a ay çarparsa ne olur? İyi bir fikir bence. Tamam, yapıyorum. Nerede? <laughs> Tamam, bu küçük aydı. Evet, bakalım ne olacak. Tamam, harika. Birkaç tane atalım bakalım. Vay be. Evet arkadaşlar. Şimdi ise asıl konuya gelelim. Bu uzun sürebilir ama yapacağım. Dünyanı ortadan böleceğim. Şimdi arkadaşlar bu hisselerini biraz hızlandıracağım ama başlıyorum.
Evet arkadaşlar, tamamlandı. Tam tamına dünya yarıya bölünmüş. Evet. Yani böyle bir şey olasılığı böyle tahmin edemiyorum. Ama bu bir oyun yani. Evet arkadaşlar, bölümümüzün de sonuna geldik. Eğer oyun videolarının devamını gelmek istiyorsanız kanalımıza abone olun, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.